Dağlı, Bulut, Yiğido, Yaman, Kuzeyli, Poyraz, Kıtmir. Hepsi birer şampiyon. Sivas Valiliği İl Özel İdaresi'ne ait Kangal Köpeği Eğitim ve Üretim Merkezi'nde yetiştirilen bu sevimli köpekler madalyaya doymuyor. altı yüz metre yükseklikteki Meraküm Tepesi'ndeki bu merkezde yetişen köpekler kırkı aşkın birinciliğe sahip. yüz yirminin üzerinde saf ve seçkin ırk kangal köpeğinin bulunduğu merkezin sorumlusu Hüseyin Yıldız, köpeklerin burada doğal bir ortamda yetiştirildiğini anlattı.
Dünya şampiyonlarını doğal ortamlarında yetiştiren tek yer. Sivas'ın en ünlü ve Türkiye'nin ve dünyanın en ünlü üretim merkezi Kangal Köpeği adı altında.
Kangal köpeklerinin uluslararası alanda Sivas'ın markası olduğunu ifade eden Yıldız, yetiştirdikleri köpeklerin katıldıkları hemen hemen her organizasyondan madalyayla döndüğünü söyledi. Merkezde yeni şampiyonlar yetiştirmeye devam edeceklerini dile getiren Yıldız, şampiyon kangalları ve yavrularını satın almak için kendilerine çok sayıda kişinin başvurduğunu ancak kangalları satmayı düşünmediklerini belirtti.
Her yerden talipler var ve talepler var. Bunun karşılığında bize ciddi para tekliflerinde bulunuyorlar. Ama biz e, buna sıcak bakmayız kesinlikle. Bu ırkın burada yaşaması, bu ırkın burada kalması ve bu ırkın burada büyüyüp doğması ve bunların devamlılığı haline getirmek için bunun mücadelesini veriyoruz.
İri vücut yapısı, kafa şekli ve heybetli görünümüyle aslanı andırdığı için Anadolu aslanı olarak adlandırılan kangallar, özgünlüğü ve karakteristik özelliğiyle dünyada tek.